Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu. Bugün sizlere Ikea'dan aldığım, görmüş olduğunuz bu Alex çekmeceliğinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Tabii ki nasıl yapılacağını gösteren böyle bir kılavuz var ama bu kılavuzları okumak çok zor olabiliyor. Ben de ikincisini yaparken nasıl yaptığımı videoya çekeyim istedim. Umarım işinize yarar. Başlayalım. Zaten çekmeceleri en son yapacağız. Şimdi en altını ve yanlarını birleştireceğiz. 6 tane yuvarlaklı olan parçayı ortaya alıyorum. Bu gümüşlerde de oklar dışarı bakacak şekilde yanlı yana koyuyorum bunları şu anda. Bu yuvarlakları da yine tam olarak tersimde. İlk etapta kullanacağım vidalar bunlar. Bu vidaları dışarı yerleştiriyorum. Ve bir tane de ortaya yerleştiriyorum. Ve sıkıştırmaya başlıyorum. Parçalarını da boş kalan kısımlara yerleştiriyorum. Birazcık vuruyorum. Şimdi bunun yanında boşluklar var. Bunu alıp buna doğru oturtacağım. Aynı şekilde bunu da oturtacağım. Şimdi kilitlemek için bu boşluklara büyük olan yuvarlakları koyuyorum. Zaten küçükleri koymaya çalışırsanız tam olmayacak. Büyükler direkt oturuyor. Ve sıkıştırıyorum. Burada tam olarak 5 tane delik var. Yine tahta parçalarını alıp bu sefer ikincilere takıyorum. Diğer 3 delik boşta kalıyor. Ve bu parçayı da, etiketli olan parça bu arada yine alt kısma gelecek. Bir tek bunda etiket var. Bunu da şimdi buna geçiriyorum. 6 tane olan vidalarımı geçireceğim. En alt ve en üst boş kalacak çünkü bunlar ayak yerleri. Alyan yardımıyla da bunları sıkıyorum. 4 tane çıkan siyah ayağı da en baş ve en sondaki boşluklara takıyorum. Şu yüzünü çeviriyorum. Şimdi zaten geri kalan kapak da üst kapak oluyor. Buna da yine aynı şekilde diğerine yaptığımız gibi en uçlarına ve ortasına bu vidadan koyuyorum. Orta taraflarına da yine tahta parçalarını yerleştiriyorum. Bu da üst tarafımız olacak.
Video çekmemiş ama elimizde zaten kalan 6 tane büyük vida parçaları olacak. Kapağın üstünü koyduktan sonra şu yuvalarına da yuvarlak bunları yerleştirdim ve sıktım. Büyük parçalar bunlar. Küçükleriyle arasında hiçbir fark yok. Sadece boyları farklı. Ama zaten ayırt edebilirsiniz. Son parçayı da bari sizin huzurunuzda koyayım en dibe. Evet. Ve gövdesi bitmiş durumda. Şimdi buralara yerleştireceğimiz çekmecelerin kendilerini yapmaya başlayacağım. Çekmecemi yapmak için şu şekilleri hep bunu kullanacağım zaten. İlk olarak daha rahat anlamak için şu çizgi kısmının sizden dışarı gelmesine dikkat edin. Geri kalan vidalarım hep bunlar. İlk başta kullandığım vidalar. Bu ikisine arka tarafa, yani çizgiye uzak olan tarafa vidalarımı taktım. Şu ön taraflara da kalan tahtalardan takacağım. Bir parçam var. Bu parçaları daha iyi anlayabilmeniz için şurada birileri yeşilli oluyor, birileri siyahlı oluyor. Yeşillerde de siyahlarda da bir A bir B var. Bunun da çizgisini buluyorum. Bunu buraya doğru oturtuyorum. Çizgi dediğim gibi burada olacak. Bu çok önemli. Bu ikisini bu şekilde takıyorum. Beyaz kısmı içte kalacak. Size doğru kalacak. Şimdi şu parçalar da yine üste geliyor. Bunun çizgisi de boşluklara yerleştiriyorum. Plastik vidaları da bunların bu yan tarafına takacağım. Şimdi şu taraflarına da çıkmaması için yine küçük kilitlerimden bu sefer koyuyorum. Ve bunları da sıkıyorum. Ve böylece çekmecem hazır oluyor. Yine çizgilerine dikkat ederek aynısını ikinci parçaya yapıyorum. Bu sefer önce kilitlerini takıyorum. Daha yakın. Ve ikincisi de hazır. Çekmeceler büyüdüğü için diğer ikisinden farklı olarak bunların hepsine, yani 4 deliğe de vidadan takacağım. Kilit yeri zaten buraya yakın olan tarafta olması gerekiyor. O şekilde anlayabilirsiniz buraya gireceğini. Mesela bunun da yine kilit yeri burada. Demek ki bu aşağı doğru olacak diyorum. Yine aynı şekilde oturtturuyorum. Zaten diğer üçü de aynen bunun gibi, aynı mantık.
Tada! Gittikçe büyüyor bu arada çekmeceler. Dediğim gibi diğer hepsine aynısını yapacağım. Bunlara da ben vidaları geçirdim. Yine aynı şekilde yanlarına hızlıca kapaklarını koyacağım. Yine üstüne kontrplağı geçireceğim. Üstünü kapatacağım. Aynı şeyleri şimdi hızlıca bir daha yapacağım. Şimdi çekmecelerin en büyüklerini iki alt tarafa koyacağım. Şu şekilde bunları çekiyorsunuz. Çekmecelerin şu kenarlarına girecek yerleri var. Buralar kolay zaten. Burayları oturtuyorum bunları. Şurada gördüğünüz gibi minicik delikler var. İç taraftan elimde kalan son minik vidaları buraya yerleştireceğim. Şimdi ikincilerini çıkarttım. Ve diğer tüm çekmeceleri de aynısını yapacağım. Ve bitmiş hali bu şekilde gördüğünüz gibi. Aslında yapımı çok kolay ama bu nasıl yapılacağı kağıdı beni çok zorlamıştı ilkini yaparken. Baktım YouTube'a, hiç böyle bir video yok Türkçe'de. Dedim neden ilk ben çekmeyeyim. Şimdi ben bunu bu tarafa yerleştireceğim. Bir videonun daha sonuna geldik. Umuyorum bu videoda işinize yarar. Yorumlarınızı merakla aşağı bekliyorum. Bu arada bunun son halini, makyaj masasından masaya dönüşmüş halini görmek istiyorsanız beni Snapchat hesabımdan da takip edebilirsiniz. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.